Derin açmıştı zaten.
Anne bak.
Evet, Derin biraz açmıştı. Derin sen de aç hadi. Hadi bakalım hangi bebek çıkacak? Cırtını aç hadi. Ablası göster ona, nerede cırtı? Evet. Hadi Derin, hadi açabilirsin. Hadi hadi. Ay yapıyor. Bak bebek çıktı. Evet. Ablası açıyor bak Derin'de. <laughs> Aa abla açtı. Bak ablanın nesi çıktı.
Oh.
Aynası çıktı. Derin'in topunu açtık. Derin içini aç bakalım. Patlat böyle gel. Evet onları çıkar. Evet başka. Bak burada da var. Derinin ilk LOL Surprise topu.
<gasps> Herhalde olmayan çıktı bize.
Aa. Aa şansımıza evet. Elbisemiz böyle. Açtık. Evet aç aç.
Bize rare geldi.
Aa, beyaz top çıktı aslında.
Bak.
Evet. Derin bak.
Daradan.
Derin. Aa, ablası ver bakalım.
Saçını çok sevdim valla.
Saçlarımız çok güzel parlıyor.
Helal de biliyor.
Aa, yine olmayan bebek çıktı şansımıza. Gel buradan açıyorsun Deniz.
Ayakkabılarına bak.
<laughs> Öyle değil bak buradan.
<laughs>
<laughs> Bir, iki, üç. Wow, ablası alsın bakalım. Sen onları aç, abla da bebeği açsın. Saçlara bak. Wow. Gerçekten şanslıyız. Derin ablasına çıkan bebeği daha çok beğendi herhalde. Onun saçları var ya.
Bak altında unuttunuz.
Ama ikisi de çok güzel bebek. Evet, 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 evet. Cip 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 oluyor. Wow, nasıl oldu? Bakalım Deniz. Çıkar bakalım. Ya, hadi renk değiştir burada. Aa, Derin ne yaptı bak. Oo, harika renk değiştirdi. Tekrar yap bakalım. Oo.
Ne kadar güzel gözüküyor.
<laughs> Çok güzel.
Anne, anne.
Evet Derin bak bak sen oraya yaramazlık yapıyorsun. Bak bebek ne yapıyor? Renk değiştirdi. Çok güzel oldu.
Şimdi yine yapalım.
Derin'in bebeği renk değiştirmiyor. O bakalım ne yapacak? Ya su püskürtecek ya da ağlayacak. Evet.
Yoksa şiş yapacak.
Bak bebek nasıl ağlıyor. Gözlerinden nasıl geliyor. Deniz'in bebeği. Derin'in bebeği. Derin hangisini daha çok beğendin? Evet, kendi bebeğini. Çok güzel değil mi?